Sevgili lise birler, sizleri unutmadım. Sizin için de bir soru hazırladım. Bu videomda lise bir, birinci ünite ile ilgili bir e, soru var. Ve bundan sonra birkaç tane soru da sizler için hazırlayacağım. Evet, bakalım sorumuz nedir? Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bu eşleştirmelere bakacağız ve hangisinin yanlış olduğunu bulacağız. Kuvvetin birimi Newton. Zaten büyüklük ve yanında birimler verilmiş. Hangisinin yanlış olduğu soruluyor. Basıncın birimi Pascal, doğru. İkinci de doğru. Hemen kalemle işaretleyelim, doğru. Pascal doğru. Kütlenin birimi kilogram, doğru. Elektrik akımının birimi amper. Akımı biz hep amperle gösteriyorduk. Gücün birimi joule değil. Gücün birimi watt'tır. Joule ne birimiydi? Joule da enerjinin birimiydi. Enerji birimi joule'dur. Evet. Demek ki joule, joule ne birimiymiş? Enerji birimiymiş. Güç ise P ile gösteriyorduk ve birimi watt'tı. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.